Eve götürüyorum. Buraya koyuyorum.
Yani bize saldırmamalı.
Aslında hiçbir hayvan hiçbir canlıya zarar vermez. Birinin adı Mara, birinin adı Paka, diğeri de Kapibara.
Biliyorum.
Biliyor musun? Bunların hepsi kemirgen. İçeri girdiğimiz zaman onların yuvaları var. Kaldıkları yer olan var ya ön tarafta. Onun adı Kapibara. İşte orada yaşamak için suya ihtiyaçları var. Hem karada yaşıyorlar hem suda. Mesela sadece suyun içine dışkılıyorlar. Bunu biliyor musunuz? Yani kocaman birer fareler aslında. Öyle hayal edebilirsiniz. Hepsi kemirgen bunların. Burada bazen kütükler oluyor. Onlara kütük koyuyoruz. Neden koyuyoruz? Dişlerini törpülesinler diye. Kemirgen oldukları için kemirgen... Gel gel gel. Korkma.
Korkma. Korkma. Korkma ama o yüzden ani hareket yapmamalısınız.
Sebzeyle besleniyorlar. Etçil değiller asla. Et yemiyorlar. Meyve ve sebzeyle besleniyorlar. Bazı dinozorlar da öyle. Evet. Her türü değil ama bakın iki tane var. Gördünüz mü? Diğerleri de mara. Onlar da bakın zıplaya zıplaya olduğunu gösteriyor. Dişiler böyle bir şey yok. Bakın ayaklarına bakın. Şimdi ayaklarına bakın, perdeli şekilde böyle parmaklarının arasında böyle perdeler var.
Ben Şehir Koleji İlkokulu 1. sınıf öğretmeni Nur Özge Menşan. Eskişehirli vatandaşlarımız kadar çocuklarımız da gerçekten çok şanslılar. Çünkü çocuk odaklı ve çocuk merkezli bu yerlerin sayesinde biz eğitimciler çocuklarımızı rahatlıkla, gönül rahatlığıyla getirtebiliyoruz buraya, getirebiliyoruz, geziler düzenleyebiliyoruz. Çocuklarımız burada hayvan sevgisini kazanmaları için gerçekten çok iyi şartlarda hayvanların yetiştirildiğini, bakıldığını gördük. Bunlar bizim için oldukça önemli. Biz bu olanakları bize tanıdığı için değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Yılmaz Büyükerşen başta olmak üzere tüm belediye çalışanlarımıza ve hayvanat bahçesi personellerimize çok teşekkür ederiz. Böyle yerlerin artmasını diliyoruz ki çocuklarımız gönül rahatlığıyla böyle ortamlara getirelim ve doğayla buluşmalarını, hayvanlarla buluşmalarını sağlayabilelim. Her şey için çok teşekkürler.